İnşirâh Suresi. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Göğsünü senin faydan için açıp da genişletmedik mi? Senden yükünü de attık. Ki o senin sırtına ağır gelmişti. Senin namını da yükselttik. Demek hakikaten güçlükle beraber kolaylık var. Muhakkak güçlükle beraber kolaylık var. O halde boş kaldın mı hemen yorul ve her işinde ancak Rabbine sarıl. Tîn Suresi. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Andolsun incire, zeytine, Sina Dağı'na ve şu emin şehre ki biz hakikat insanı en güzel bir biçimde yarattık. Sonra onu aşağıların aşağısına çevirdik. Ancak iman edip de güzel güzel amellerde bulunanlar başka. Çünkü onlar için bitmez kesilmez mükafat vardır. O halde bunca delillerin zuhurundan sonra hangi şey ceza hususunda sana yalan isnat edebilir? Allah hakimlerin hakimi değil. Alak Suresi. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Yaratan Rabbinin adıyla oku. O insanı bir kan pıhtısından yarattı. Oku. Rabbin nihayetsiz kerem sahibidir. Ki o kalemle yazmayı öğretendir. İnsana bilmediğini o öğretti. Sakın. Çünkü insan muhakkak asar. Kendisini mal sebebiyle ihtiyaçtan vareste gördü diye. Ey insan! Şüphesiz dönüşün ancak Rabbinedir. Bir kulu namaz kılarken men edeni gördün mü sen? Gördün mü şu cüreti? Ya o doğru yol üzerindeyse, yahut takvayı emrettinse gördün mü? Ya öbürü hakkı yalan saydı, imandan yüz çevirdiyse? O Allah'ın muhakkak her şeyi görmekte olduğunu hiç de bilmemiş mi? Sakınsın o. Eğer küfründen vazgeçmezse andolsun onu alnından tutup cehenneme sürükleriz. Yalancı, günahkar alnında. O vakit durmasın meclisine davet etsin. Biz de zebanileri çağırırız. Sakın ona boyun eğme. Secde et. Yaklaş.
Kadir Suresi. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Gerçek, biz onu Kadir Gecesi'nde indirdik. Kadir Gecesi'nin ne olduğunu sana bildiren nedir? Kadir Gecesi 1000 aydan hayırlıdır. Onda melekler ve ruh, Rablerinin izniyle her bir iş için iner de iner. O gece, tan yeri ağarıncaya kadar bir esenliktir. Beyyine Suresi. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kitaplılardan ve müşriklerden küfredenler, kendilerine apaçık bir delil, içinde kitapların en doğru hükümleri yazılı, batıldan azade ve temiz sayfaları okuyacak Allah'tan bir peygamber gelinceye kadar dinlerinden ayrılacak değillerdi. Böyleyken kitap verilmiş olan bunlar ayrılmadılar da ancak kendilerine o apaşikar delil geldikten sonra ayrıldılar. Halbuki onlar Allah'a, onun dininde ihlas ve samimiyet erbabı ve muvahhidler olarak ibadet etmelerinden, namazı dosdoğru kılmalarından, zekatı vermelerinden başkasıyla emrolunmamışlardır. En doğru din de budur. Hakikat, kitaplılardan olsun, müşriklerden olsun, bütün o küfredenler cehennem ateşindedirler, onun içinde ebedi kalıcıdırlar. Yaratılanların en kötüsü de onların kendileridir. İman edip de güzel güzel amellerde bulunanlar, hiç şüphe yok ki bunlar da yaratılanların en hayırlısıdır. Onların Rableri nezdinde mükafatı, altlarından ırmaklar akan adn cennetleridir. Hepsi de içlerinde ebedi, daimi kalıcıdırlar. Allah bunlardan razı olmuştur. Bunlar da ondan hoşnut olmuşlardır. İşte bu Rabbinden korkanlara mahsustur. Zilzal Suresi. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Yer kendisine ait şiddetli bir sarsıntıyla zelzeleye uğratıldığı zaman, yer bütün ağırlıklarını dışarıya fırlatıp çıkardığı, insan buna ne oluyor dediği zaman, o gün yer bütün haberlerini anlatacaktır. Çünkü Rabbi kendisine vahyetmiştir. O gün insanlar amellerinin karşılığı kendilerine gösterilmesi için bölük bölük döneceklerdir. İşte kim zerre ağırlığınca bir hayır yapıyor idiyse onun sevabını görecek. Kim de zerre ağırlığınca şer yapıyor idiyse onun cezasını görecek.
Adiyat Suresi. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Andolsun o harıl harıl koşanlara, çakarak ateş çıkaranlara, sabahleyin baskın yapanlara, derken orada toz koparanlara, bununla bir topluluğun ta ortasına girenlere ki muhakkak insan Rabbine karşı çok nankördür. Hiç şüphesiz o buna hakkıyla şahittir. Gerçek o mal sevgisinden dolayı pek katıdır. Hala o hakikati görüp bilmeyecek mi? Kabirlerin içindekiler çıkarıldığı zaman, göğüslerde ne varsa onlar da derlenip toparlandığı zaman. Hakikat, o gün Rableri onların her halinden elbette tamamıyla haberdardır. Karia Suresi. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Felaket kapısını çalacak olan. Nedir o felaket kapısını çalacak olan? O felaket kapısını çalacak kıyametin dehşet ve azametini sana bildiren nedir? O gün insanlar yaygın pervaneler gibi olacak. Dağlar atılmış renkli yünler gibi olacak. İşte o gün kimin tartıları ağır gelirse artık o hoşnut olacağı bir yaşayıştır. Ama kimin de tartıları hafif gelirse artık onun anası Haviye'dir. Onun mahiyetini sana bildiren nedir? O harareti çetin bir ateştir.